Son zamanlarda oyun camiasında tartışılan konu oyun dağıtıcıları kapatılacak. Yani artık bilgisayardan oyun oynayamayacak mıyız? Bu haber kesin olmayan bir şekilde ortaya atıldığı vakitte hem yayıncılardan hem oyunculardan ard arda videolar gelmeye başladı. Ve burada yayıncılar ikiye ayrıldı. Bir istemezlükçüler, iki daha makul cevap verenler. Bu videoda bunları derleyeceğim. Konuyu ayrıntılarıyla aktarmaya çalışacağım. Analiz yapacağız ve bununla beraber PEGI ve E S R B gibi oyunların yaş sınırlarını denetleyen kuruluşların çok da masum olmadıklarını, en azından bize çok uygun olmadıklarını size kanıtlayacağım. Aslında haber şöyle: on beş yaş altındaki çocuklara sosyal medya yasağı gelecek. Ama bununla beraber Türkiye milyonlarca müşterisi olan ve milyarlarca lira para kazanan oyun dağıtım şirketlerinden Türkiye'de bir temsilcilik açıp bir muhatap görmek istiyor karşısında. Aynı zamanda milyonlarca kişinin bulunduğu bu oluşumun içerisinde bir sıkıntı olduğu vakitte veya oyunlarla alakalı bir sıkıntı olduğu vakitte, bu hukuki sürece evrildiği vakitte devlet karşısında bir muhatap görmesi çok makul. Ama, ama bizim istemezlükçüler bakın neler dedi.
Hayatımda bu kadar saçma, bu kadar manasız, bu kadar anlamsız ve bu kadar absürt bir şey duymadım. Tüm oyun platformları Steam, işte E A, ne bileyim Ubisoft falan filan. Bunlar Türkiye'de e, temsilcisi olacakmış, ofisi olacakmış. Yoksa bu platformlar kapatılacakmış. Ya bu kadar manasız, bu kadar anlamsız, bu kadar bir ülkenin ciddi anlamda oyun e, sektörünü bitirecek bir hamle olamaz.
Başka?
Da ilginçleşiyor. Diyor ki B T K, Bilgi Teknolojileri Kurumu'ydu değil mi? Riskli görülen oyunların, pardon, bilişim teknolojisi galiba. Neyse. Riskli görülen oyunların kaldırılmasını talep edecek. Bunu koyup cebe. Ayrıca dijital, burası çok ilginç. Hı. Yine donanım haberin, haberinden okuduğum bir kez daha söyleyeyim. Dijital oyun mağazalarından kurumsal yapı, algoritmalar ve veri işlenme mekanizmalarına dair her türlü bilgiyi talep edebilecek. Yani umarım ki yanlış yani anlaşılmıştır, yazılmıştır. Yani bir şirketin algoritmasını neden istesin ki? Yani şey olsa hani buradan böyle bir, bir kara para aklama gibi bir şey olsa, yani böyle bir, bir, bir şeyler yapılıyor olsa falan diyeceksin ki yani onları e, işte şu adam şunları satmış, bunları almış falan. Öyle bir durum da yok burada. Yani bir de Steam sana
Buna cevaben bir şey söyleyeyim. Ben şu an illegal bir iş çevirmek istesem bunu çok yolla yaparım ama bunlardan bir tanesi neden oyun üzerinden, online oyunlar üzerinden falan filan haberleşmek olmasın? Eğer bir kara para aklayacaksam misal o C S'deki kasadan çıkan o skinler, ondan sonra desenler veya silahlardan olmasın. Zaten bu oyunlar üzerinden nasıl kara para aklanabileceğini bilseydim bunu sen de ve Türkiye'de duymuş olurdu. Sadece kara para mevzusu değil. Eğer bir yerde, hele hele milyonların olduğu bir yerde denetim yoksa orada güvenlik açığı vardır.
Ki şöyle de bir sıkıntımız da var dostlarım. Steam'in sadece Almanya'da bir temsilcisi var. Onun dışında hiçbir ülkede temsilcileri bulunmamakta. Yani Steam'in sırf Türkiye'den yetmiş yaşında bir dayı temsilci istedi diye bizim için böyle bir temsilci atayacağını ben şahsen hiç sanmıyorum.
Bu sözler anca böyle özgüvensiz, İşte Batı bizden, Avrupa bizden daha yüksek yerlerde diye inanmış insanlar, inanmış insanların söyleyeceği sözler. YouTube'dan muhatap istendi, YouTube açtı. Facebook'tan muhatap istendi, Facebook açtı. Twitter'dan muhatap istendi, Twitter açtı. Demek ki istenince oluyormuş. Bak şurası çok önemli, burayı iyi dinleyin. Bizim bir şeyi istememiz, hayata geçirmemiz için illa başka ülkelerde olması mı lazım? İlla bizim bir yere örnek almamız mı lazım? Örnek alınan mı daha büyüktür, örnek alan mı? Ve bunun yanında daha böyle makul, akla yakın konuşanlar da oldu. Onları da size aktarayım.
Bunu çıkartalım da bir yanda dursun. Hani bir gün e, bir şey kaldırtmamız gerekirse abi bakın kanun var burada, bunu yapmışız. Buna istinaden biz bunu kaldırıyoruz dedirtir.
Mesela bu yorum çok makul bir yorum.
Dışında e, hani uluslararası e, geçerli olan bir kurum dışında bizim oluşturacağımız ve oyunlardan anlamayan kişilerin yapacağı bir yaş sınırlandırması da yine çok büyük yanlışları da beraberinde getirecektir. O yüzden burada büyük bir soru işareti söz konusu. Ama buradaki denetimle ilgili açıkçası bir oyuncu olarak benim bir problemim yok düzgün yapıldığı sürece.
Zaten normal bir oyuncunun da problemi olmaz. Dediği gibi yani oyundan anlamayan veya işte bu dünyadan anlamayan insanlar yapmasın, ehil insanlar yapsın. Zaten böyle kötü işler veya sıkıntılı işler çevirmeyenler bu yasadan korkmaz. Bu istemezükçülerin de bazıları zaten e, bu yasadan korkmuyorlar. Acaba bu yasa üzerinden bütün oyunlarımızı kapatırlar mı diye korkuyorlar. Muhtemelen böyle bir şey de olmaz.
O Steam bitiyor, PlayStation Store bitiyor, Epic Games Store bitiyor. Baba bir dakika bitmiyor. Bekle. Hemen en kötüyü düşünmeye gerek yok. Zamanında Twitter'da bitiyordu. Özellikle ebeveyn kontrolü ve yaşla alakalı sıkıntıların önüne geçmek istiyorlar. İşin özü bir pasta var. Bu pastayı yasal sınırlar çerçevesinde kontrol altında tutmak istiyorlar. Sonuçta şöyle bir zihin var anladığım kadarıyla. Sen bu ülkede hizmet sunuyorsan elini kolunu sallayarak bunları icra edemezsin. Bizim artık kanunen bazı etki alanımız var ve bunlara uymak zorundasın diye ilerliyorlar diye düşünüyorum. Aslına bakarsanız Steam gibi devler için çok da zor bir şey değil temsilci açmak ama adamların zaten fıtratında böyle bir şey yok. Yani global anlamda her yere temsilci koyalım gibi bir düşünceleri yok. Aman abi es geçiyoruz mu derler yoksa açarlar mı bilemem ama pasta büyük olduğu için temsilci yerleştirirler diye düşünüyorum böyle bir senaryoda.
Aslında burada devlete karşı direnç göstereceğimize Steam'e baskı yaparak devletin kurallarını kabul edip burada temsilcilik açmasını sağlayabiliriz. Devlet de böyle oyuncuların, yayıncıların kendi yanında durduğunu fark edince onların dertlerini, isteklerini daha fazla dinleyeceğini düşünüyorum. Tabii şimdi bir de PEGI mevzusu var. PEGI, E S R B ve diğer ülkelerin kendine özel oyunları derecelendirme, yani yaşlara göre derecelendirme sistemleri. Yahu PEGI varken, E S R B varken niye işte biz B T K'nın eline kalacağız falan filan. Yahu her ülkenin kendine göre bir örfü, ananesi, bir işleyiş tarzı var. A ülkesine göre çok normal olan bir şey bizim aile yapımıza hiç normal olmayabilir. Mesela şimdi size göstereyim. Monster Monpiece diye bir oyun var. Bu oyuna PEGI on iki yaş vermiş. Ama E S R B bu oyuna on yedi artı, yani on yedi yaş ve üzeri bunu oynayabilir demiş. Şimdi hangisini alacağız? Size şimdi göstereceğim sahnenin bulunduğu oyuna PEGI on altı yaş ve üzeri vermiş. Ama bu sahne ne on altı ne on sekiz, yani hiçbir yerde gösterilmemesi lazım. Buyurun efendim. Burada iki tane kız. Gerisini boş ver.
Yayıncı hanımefendi de sanki çok böyle büyük bir şey başarmış gibi, iyi halt etmiş gibi e, sevinç çığlıkları atıyor.
Yine başardım, yine başardım, yine yaptım.
Şimdi daha kötüsüne götüreyim. Şu an birkaç tane göstereceğim sahneye e, PEGI on iki vermiş, E S R B on üç vermiş. Yani bu oyunda iki üç sahne var. Bu oyunun tamamına PEGI on iki, E S R B on üç yaş üzeri vermiş. Ama sahneler acaba buna uygun mu? bir. Sapık amca.
Gidecek. Bak amca beni kudurtma. Amcacım git amca git. Evine de gitme de ben tuvalete gideceğim. Kış kış amca kış kış. Aa, sapık mıdır nedir manyak adam. Hazırsanız. Ay ne yapıyorsun kızım?
Yani yayıncı bile şaşırıyor. Devam.
Ee, alkol ısmarla bana.
Evet, oyunda on iki yaş ve üzeri oyununda alkol de var. Aynı zamanda on iki yaş ve üzeri oyunda nikahsız ilişkiler de var.
Yani temiz bir geceydi.
Evet, şimdi yani PEGI bize çok mu uygun? PEGI'yi standart mı almamız lazım? Hani Avrupa'ya onlar. Hani çok Avrupalılar ya, uf falan filan. Ve son kanaat olarak çok da endişelenmeye gerek yok. Muhtemelen yetkililer, temsilciler sağdan soldan ortadan bu işle uğraşan, oyunlarla uğraşan insanları çağırır, dinler. Yapmazsa yapmaz ama en azından dinlemesi hoş olur. Sizi muhatap alıyorum demesi hoş olur. Çünkü yüzlerce binlerce genç oyun oynuyor yani. Vaziyet hal bu. Bu arada oyuncu kitlenin de haklı olduğu taraflar var. Yani bazı kontroller alınıp o kontrollerle beraber e, bu işletmeler, işte Discord'lar falan filan yürütülebileceği halde direkt yasaklama yolu ancak bu işi çok bilmeyen insanların yapacağı şeyler. O yüzden daha makul kararlar alırsanız o oyuncularla, gençlerle karşı karşıya gelmemiş olursunuz. Ve aynı zamanda yahu ülkenin bu kadar sıkıntısı varken, yetişmiş adama ihtiyaç varken, yani adam otuz kırk yaşına gelmiş hala oyun oynuyorsa ya o tabii kendi tercihi ama yani oyunlar da çok böyle abartılacak bir şey değil. Anlıyorum, her şey pahalı, sosyal aktivite yapılacak şeyler daha azaldı. Ama hiçbir şey yapmazsak, hiç kimse harekete geçmezse böyle devam edecek. Ve aynı zamanda bu videoyla alakalı olarak da bir sonraki videoya şunu hazırlayacağım. Ebeveynler çocuklarını denetim altına alması lazım. Ülke her şeyi yasaklayarak çocukları koruyamaz. O çocuklar illaki o yasağı bir yerden delecekler. Kendi denetimlerini kendileri alması lazım ailelerin. Aynı zamanda iffet eğitimi, eğer birisinin yani bir tarafı açıksa bakmama eğitimi, eğer bir yerde bir kötülük varsa oraya gitmeme eğitimini vermesi lazım. Yani iş burada, yani kalpte ve akılda bitiyor. Sen ne kadar denetleme yaparsan yap, ne kadar sınır koy, o illa bu fırsat kapısına geldiği vakitte değerlendirecektir. Ama ebeveyn çocuğuna Allah korkusunu, nerede olursa olsun Allah'ın onu gördüğünü, bu dünyaya gelme amacımızı hatırlatırsa umarım daha dürüst, daha temiz nesiller yetiştirebiliriz. Bir sonraki video ebeveynler size. Haydi hoşçakalın. Bence çok kötü olmadı yani.